Merhaba, Var Olma Lüksü Podcast kanalına hoş geldiniz. Bugünkü bölümde intihar hakkında neleri biliyoruz bundan bahsedeceğiz. Doğrular ve yanlışlar nelerdir? Eninde sonunda herkesin kendini öldürmek için geçerli bir sebebi vardır. Fakat intihar eden kişi diğerleriyle uzun süre iletişim kurmuş, onlardan yardım beklemiştir. İntihar ise kişi için genellikle son çare olmaktadır. İntihar edenlerin büyük çoğunluğu bu niyetlerini eylemlerinden önce doğrudan veya dolaylı olarak arkadaşlarına veya yakınlarına anlatmışlardır. Halk arasında yaygın olan bazı yanlış kanılar vardır ki bunlar intihara eğilimi olanlar için tehlikeli ve teşvik edicidir. Bu tür yanlış kanılar yerine doğru olanları bilinirse intihar niyetleri olan birçok kişinin bu niyetleri çok önceden anlaşılmış ve yardım edilmiş olabilecektir. Farberow ve Leonard bu konudaki yanlış kanıları ve doğru olan şekillerini bir liste halinde toplamıştır. Yanlış bilgi. İntihar hakkında konuşanlar intihar etmez. Doğru bilgi. Kendini öldüren her 10 kişiden 8'i intihar niyetlerini daha önce kesin uyarılarla bildirmişlerdir. Yanlış bilgi. İntihar eden kişiler gerçekten ölmek niyetindedir. Doğru bilgi. İntihara kalkışanların bir kısmı ölmek ve yaşamak arasında karar verememiştir. Yanlış bilgi. İntihar uyarısız olur. Doğru bilgi. İntihara kalkışan kişi bunu çeşitli yollarla bildirir. Bu yollara karşı alarmda olursak intihar önlenebilir. Yanlış bilgi. Bir kişi intihar etme eğilimindeyse bu sonsuza kadar devam eder. Doğru bilgi. Bu kişilerde intihar etme arzusu kısıtlı bir süre için olur. Kurtarılabilirlerse hayatlarının geri kalan kısmını mutlu olarak yaşayabilirler. Yanlış bilgi. Bir intihar krizinden sonra intihar riski sona ermiştir. Doğru bilgi. Birçok intihar ilk girişimden sonraki 3 ay içinde olmuştur. Bu 3 ay içerisinde bireyin sağlıksız fikirlerini eyleme geçirebileceği enerjiye sahiptir. Yanlış bilgi. İntihar olayları zenginler arasında veya tam tersi fakirler arasında görülür. Doğru bilgi. İntihar ne sadece zenginin ne de fakirin sorunudur. Toplumun her kesiminde olmaktadır. Yanlış bilgi. İntihar bir ailede genetik olarak bireylere aktarılan bir mirastır. Doğru bilgi. İntihar aileye dadanmaz. Sadece bireyin sorunudur ve önlenebilir.
Yanlış bilgi. Bütün intihar eden bireyler kafaca hastadır. Doğru bilgi. Yüzlerce intihar olayında intihar edenler çok mutsuzdurlar. Fakat bu onların kafaca hasta olmalarını gerektirmez. Sadece mutsuzdurlar.